Bir de o halde alalım, sonra bitiyor.
Ha, tamam. Başlıyorum.
Tamam. Ama kulaklığını kapatmadın.
Ha doğru. Ben seni duyamadığım için.
Senin çocuğun spor yapıyor ya, ne yapacak ya bu çocuk falan filan. Bıraksın artık bu işleri gibi düşün.
Allah Allah.
He, başka bir şey düşünüyor ama.
El kol yapayım mı böyle? Bir dakika. <laughs> Şu re mi fa sol la si la, onu sağ elle alayım mı?
Zaten öyle yapmıyor muydun?
Şimdi sol el yaptım da.
Güzel. Kafanı daha da aşağı inebilirsin hatta. Şuraya doğru falan. Şuraya doğru, aşağı doğru.
Ha şöyle.
Yani aşağı bakıyor aslında. Şuraya falan.
Hmm, okey.
Süper. Hafif hafif.
Biraz daha mı
Hafif. Çok güzel. Biraz daha gülersin. Çok az daha. Süper. Devam. Güneş nereden geliyor ya buraya? Ha, şuradan geliyor. Ama çok gidersen bu sefer şey oluyor. Tamam tamam, sorun değil. Sürekli böyle gözlerine sağa sola bakıyor gibi bir şey oluyor.
Tamam, direkt aşağı.
Tamam. Bir kural amma sen de ya.
Yok şu.
Doğa İçin Çal davullarını kaydetmeye yine Şile'ye geldik. Güzel bir hava. Murat Aydın yine davulun başında.
Merhaba. Buradan da Mete Bey'e arabasını bize verdiği için çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Derimizi takacağız şimdi. Gördüğünüz gibi konserlerde kullandığımız deri.
O zaman çok yukarıda durdu ama.
Ha, şöyle falan mıydı?
Bunda da crash yok. Ben aralarda koyuyorum.
Yap.
Crash, crashlerin yeri... Ama bunun aynısı var zaten. En sona da bunu koymuşsun.
Güzel.
on dörttü galiba.
Yes. Bitti mi? Yok yok yok. Öne doğru, öne doğru. Şöyle oluyor da.
Sonunda crash yok, ekleyeyim mi?
Ekle. Kreşe vur en son.
Bir de onda.
Aha. Gül biraz gül.
Hard rock çalıyorum, gülmemi bekliyorsun hocam.
Çok güzel. Bir tane daha. Devam. Ne oldu?
Böcek möcek bir şey geldi galiba. Geliyor.
Tamam.
Kayıt.
Aha. Gitarı şöyle tut. Hah, süper. Süper. Devam. Tamam. Kayıt. Tamam. Geçebilirsin. Biraz daha gül.
Bana hiç bakma.
Hiç bakmayayım.
Hiç bakma. E, bakma en son da oktav galiba.
Bitince hemen bakmayayım sana. Evet.
Tamam.
<laughs> Çok hızlı.
Durdurayım mı? Kayıt.
Bekle, dönsün.
Kayıt akıyor. Kayıt.
Ah, ah bir şey kondu, görüyor musun?
Aa, çok iyi. Yakınlaştır. Kelebek kondu.
Ben duyuyorum.
Çok güzel, bekle.
Ne yine mi çıktı?
Biraz daha hafif gülebilirsin belki. Hafif biraz daha gülsen de olur. Çok güzel. Bir tane daha. Son.
Hadi bir tane daha.
Bir tane daha. Biraz daha şöyle dönebilirsin. Biraz daha bu tarafa. Güzel. Yüzüne güneş gelmiyor değil mi?
Arada ritim değişiyor bu arada. Ya da ben müziğe uyum sağlamak istiyorum.
Peki. Bana bakma.
Bir şey diyorsun sandım.
Biliyorum. Şöyle. Heh, böyle daha güzel. Devam. Devam. Pardon. Pardon. Devam.
Böyle yapıyordun ya, biraz daha oyna evet. Biraz daha havalı hareket et yani. Bekle bekle, dur dur dur.
Ha?
Gördün? Nasıl? Dur. Sen hareket etme. Bir de böyle yedek olsun. Kafanı biraz daha yukarıda tut. Kafanı yukarıda tut, gül.
Evet.
Üç kere yap. Buradan sana dönüyor. Nasıl?
Oo, bunu bilmiyordum. Geçen gün uğraşıyordum kendi kendimi çekmeye.
Daha uzak almıyorum. Biraz daha yakın alacağım. Sopa alacağım. Süper. Bir tane daha. Kayıttayım. Evet. Doğa için Çal'ın en küçük müzisyeni.
Ama sen gülüyorsun.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Mim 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 mim. I I.
Minişim benim. Ama sen gülüyordun Arya'cığım. Güneş güneş.
Allah.
Ah, <laughs> yoruldu artık.
Süper.
Daha iyi, biraz kafa götür.
Bana bakmadın değil mi en sonunda?
Bir daha gel.
Hiç bakma bana. Heh, böyle güzel. Böyle güzel işte. Süper. Devam. Çok güzel. Bir tane daha. Çok az sürecek. beş dakika. Gül gül gül. Gül biraz. Harika. Süper.